Arkadaşlar video burada durduruyorum. Size süper bir haberim var. Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy tişörtlerimiz şu anda satışta. Görmüş olduğunuz gibi ilk tişörtümüz Huggy Wuggy ve Mommy Long Legs tişörtü. Ve elimde görmüş olduğunuz başka bir Huggy Wuggy tişörtü daha var. Ve arkadaşlar bakın, elimde hem Huggy Wuggy hem de Kissy Missy tişörtümüz var. Ve tabii ki de Huggy Wuggy tişörtümüz bir tane daha var. Evet arkadaşlar, şu anda bu Huggy Wuggy tişörtlerimiz satıştadır. Siz de anne ve babalarınızdan bu Huggy Wuggy tişörtlerini size almalarını söyleyebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi bir sürü Huggy Wuggy tişörtlerimiz var. Hemen anne ve babalarınızdan sizlere Huggy Wuggy tişörtlerini almalarını isteyin. Huggy Wuggy tişörtlerinden sipariş vermek istiyorsanız şu anda ekrana çıkmış olan WhatsApp sipariş numarasına yazarak sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Ve ekranda çıkmış olan Instagram hesabımıza giderek de oradan da sipariş verebilirsiniz. Demiş olduğum gibi siz de bu Huggy Wuggy ve Kissy Missy tişörtlerine sahip olmak istiyorsanız anne ve babalarınızdan sizlere Huggy Wuggy tişörtlerini almalarını isteyin. Ekranda çıkmış olan WhatsApp sipariş numarasına yazarak arkadaşlar sipariş verebilirsiniz. Ve şu anda ekranda tekrardan çıkmış olan Instagram hesabına giderek de arkadaşlar Huggy Wuggy tişörtlerimizi görüp satın alabilirsiniz ve sipariş verebilirsiniz. Tek yapmanız gereken şu anda ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp sipariş numarasına yazarak tişörtlerimizi sipariş vermek ve ekrana çıkmış olan Instagram hesabımıza giderek oradan da sipariş verebilirsiniz. Ve açıklama kısmına internet sitemizin linkini bırakıyorum. İnternet sitemize giderek de hızlı ve kolay bir şekilde satın alabilirsiniz. Mutlaka anne ve babalarınızdan sizlere Huggy Wuggy ve Mommy Long Legs tişörtleri almalarını isteyin. O zaman videomuza devam edelim. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar Mavi Rainbow canavarının efsane animasyonunu izleyeceğiz. Evet, bayağıdır Mavi Rainbow canavar hakkında videolar gelmiyordu. Ve siz de yorumlarda çok istemiştiniz. Bugün efsane bir animasyonunu buldum. Onu izleyeceğiz. O zaman like atmayı ve aşağıda mutlaka kanala abone olduysanız hemen videomuza geçiyoruz. Bu arada like attınız değil mi arkadaşlar? Hemen aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basarak da kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinizden like ve aboneler bekliyorum. O zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başladı. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar bu turuncu bir rainbow canavarı arkadaşlar. Biliyorsunuz mavileri var, pembeleri var. Bunların arkadaşlar bir sürü gördüğünüz gibi bakın mavi rainbow orada, yeşil rainbow orada, turuncu rainbow orada. Bir sürü renkleri var arkadaşlar. Evet, sanırım bunlar yemek yiyecek değil mi? Aa, yemek verdi arkadaşlar. Mavi rainbow turuncu rainbow'a yemek verdi. Yeşil rainbow da turuncu rainbow'a yemek verdi. Mavi rainbow da ona yemek veriyor. Hepsi ona yemek veriyor arkadaşlar. Ben anlamadım ki. Bakın çok şişman olmamış mı zaten? Evet, bu arada en sevdiğiniz rainbow rengi ne arkadaşlar? Benim tabii ki de mavi rainbow seviyorum. Evet. Bütün yemeklerini ona verdiler arkadaşlar. Acaba neden bütün yemeklerini ona verdiler? Şu an çok merak ettim. Evet, kesin bunlar aç kaldı arkadaşlar. Evet bakın. Hala da yemek istiyorlar arkadaşlar bu. Hayır! Arkadaşlar mavi rainbow yedi. Olamaz.
Bütün yemeği yedi ve en sonunda da mavi rainbow yedi. Aha, şimdi sıra yeşil rainbow'da. Onu da yiyecek çünkü birazdan. Aa, yine aç arkadaşlar bu. Yine açım diyor ben. Ben açım diyor. Arkadaşlar bakın mavi rainbow'u yemiş ve yutmuş arkadaşlar. Güle güle mavi rainbow. Evet, diğer animasyonumuza geçtik. Bu animasyonumuzda gördüğünüz gibi Mommy Long Legs de var ve Mommy Long Legs arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer animasyonumuza geçtik. Bu animasyonumuzda gördüğünüz gibi Mommy Long Legs de var ve Mommy Long Legs gördüğünüz gibi arkadaşlar orada turuncu bir rainbow canavarı var. Bakın gördüğünüz gibi turuncu rainbow Aa arkadaşlar, yeşil rainbow canavarını da gördüğünüz gibi Puggy Man ağzına almış ve onu yemeye çalışıyor ve onu aynı helikopter gibi çeviriyor arkadaşlar. Bakın böyle. Böyle böyle helikopter gibi çeviriyor, evet. Şu an onu yedi hatta arkadaşlar. Belki yemiş olabilir. Evet, burada gördüğünüz gibi Bunzo Bonnie var arkadaşlar. Ellerinde şöyle şey var, böyle vuruyor ya. Bunzo Bonnie arkadaşlar bu. Evet. Yanında Mommy Long Legs mi var? Aa, ona çikolata mı veriyor? Aa, ona çikolata veriyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ona bir çikolata verdi. Ve çikolatayı yedi mi acaba, ne yaptı? Aa, çikolatayı istemiyor arkadaşlar, çikolata istemiyor. Acaba çikolatayı neden istemiyor? Bakın yere atıyor. Bütün çikolataları yere attı ya. Bize verseydin biz o çikolataları yerdik. Evet. Bütün... Aa! Arkadaşlar nasıl bir anda yedi böyle? Ağzını böyle açtı yedi bir anda. Evet, diğer animasyonumuza geçtik. Bu animasyonumuzda bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aha, çocuğun ayağı bir şey takıldı. Nereye takıldı acaba? Ciddi olamazsın. Ciddi olamazsın. Aa, ağzı burnu yüzü her yeri kan olmuş. Arkadaşlar gözlüğü de kırılmış. Hepsi mavi rainbow karakteri yüzünden tabii ki de, evet. Mavi rainbow karakterine çok kızgın arkadaşlar şu anda. Gidecek oraya bir tane vuracak. Evet, şu an ona vuruyor. O da uyuyor arkadaşlar. Mavi rainbow karakteri de uyuyor. Aha, bir kutu buldu. Kutunun altına saklandı hemen. Hemen onları al. Aha arkadaşlar. Evet, elleri böyle. Evet, aşık oldular birbirlerine. Aa, parmağını ısırdı. Olamaz, parmağını ısırdı arkadaşlar. Mavi rainbow parmağını yedi hatta. Aa, bir sürü... Bu ne arkadaşlar? Aa, mavi rainbow'un yemeğini mi yapmışlar? Ha, mavi rainbow'un oyuncağı arkadaşlar bu. Evet. Bakın bunlar hepsi mavi rainbow oyuncakları. Mavi canavarlar yani. Kalp yapıyorum hemen size. Aa, hepsi oranın içine atladılar arkadaşlar. Acaba oranın içinde ne var? Ha, cipsmiş. Mavi rainbow cipsleri. Bakın bir sürü cips var, görüyor musunuz? Hepsi mavi rainbow cipsleri. Evet. Bakın hepsi mavi rainbow cips. Bunlar da diğer canavarlar arkadaşlar.
Evet. Yemek dünyası. Evet, diğer animasyonumuza geçtik arkadaşlar. Bakalım bu animasyonumuzda bizi ne bekliyor? Burası bir okul mu ya? Bura arkadaşlar Rainbow Friends okulu herhalde. Aa, Rainbow Friends canavarları orada. Ekip tamamen orada arkadaşlar. Bakın bu mavi Rainbow. Arkada kırmızı Rainbow var. Bakın kırmızı Rainbow. Aa, ona bir... Aa, robotunu canlandırdı. Mavi Rainbow robotunu canlandı. Bak görüyor musunuz? Bu mavi Rainbow robotu işte. Aha. Acaba şimdi ne yapacak? İnsanları mı öldürecek? Hayır, onu hapishaneye tıktı. Arkadaşlar bu da yeşil Rainbow karakteri. Bakın tokat mokat atıyor arkadaşlar ona, görüyor musunuz? Aa, çok kızdı. Arkadaşlar kavga ediyorlar bunlar. Ama mavi Rainbow canavarı herkesten güçlü olduğu için herkesi yendi arkadaşlar. Evet, şimdi sıra bunda. Şimdi sıra bunu yenecek. Aha, hayırdır? Aa, onun kolunu ısırdı ama işlemez. Çünkü mavi Rainbow karakteri çok güçlü arkadaşlar. Görüyor musunuz? Isır onu da. Onu da ısır. Aa, arkadaşlar bunu şişman yaptı. Aa, ışıkları kapattı. Sıra bunda. Şimdi sıra bunda arkadaşlar. Hayır. Yardım et ona. Aa arkadaşlar şimdi sıra bu mor Rainbow canavarında. Şimdi bu mor Rainbow canavarını öldüreceğiz. Aa, gördü. Şimdi sıra sende. Şimdi sen öldürme vakti. Evet, teker teker hepsini öldürdü arkadaşlar. Aha. Evet, bakın şimdi robottan çıkıyor arkadaşlar. Normal mavi Rainbow oldu, gördünüz mü? İşte bu kadar basit. Evet arkadaşlar, bir videomuz sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz gibi çok güzel mavi Rainbow canavarının animasyonlarını izledik. Daha fazla mavi Rainbow animasyonları hakkında videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve hemen aşağıdan videoyu beğenmeyi ve aşağıdan hemen tabii ki de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz ve aşağıdan kırmızı abone ol butonuna basıp kanalımıza abone olduysanız o zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.